Alper.
Geçti, tamam mı? Bak biliyorum korktun ama ben yanındayım. Tamam?
Her yerde beni arayacak. Bulmak için her şeyi yapar.
Burada bulamaz. Tamam? Merak etme.
24 saat koruma altında olacaksın. Kapıda polisler var. Biz de yanındayız.
Şahin'i bir daha yakalayacağız. Sen de hayatına geri döneceksin, merak etme.
Siz olmasanız ben ne yapardım bilmiyorum.
Neyse. Alper, nöbet sende. Ayfer sana emanet.
Tamamdır, anlaşıldı. Sen geç. Ben hemen bir çay koyayım sana. Al bakalım. Limon da sıktım içine. Tam istediğin gibi.
Benimle ilgili hiçbir şey unutmamışsın.
Çünkü deli gibi limon yiyen tek arkadaşım sensin.
Gece düşünmekten, korkudan uyuyamadım.
Sen beni niye dinlemiyorsun?
Ne dedin ki?
Ben hep senin yanındayım demedim mi sana? Ha? Korkmak yok, tamam mı?
Ama ne yapayım? Ya burayı bulursa? Gelirse yine elinde silahla?
Bak canım. Şu anda seni bu ülkenin en iyi polis ekiplerinden birisi koruyor, değil mi? Yani en güvenli ellerdesin.
Biliyorum.
Korkuyu çıkar aklından. Tamam mı? Sadece bunu düşün. Bak ben de yanındayım senin.
İyi ki yanımdasın.
Alper hadi.
Şunlara bak. Koyun koyuna uyumuşlar. Ne tatlı değil mi?
Oh. Kızım işimiz gücümüz var. Hadi uyandır şunları ya. <coughs>
Emre komiserim siz misiniz?
Biziz. Nöbeti devralmaya geldik kardeşim.
Rahatsız ettik. Kusura bakmayın. Ne haber Ayfer?
Günaydın, ben içerideyim.
Niye öyle bakıyorsunuz ya?
Oğlum, Ayfer'in yanına seni niye bıraktık? Onu koruman için bıraktık. Ama senin niyetin bambaşkaymış birader.
Abi bir şey yaptım yok ki ya.
Oğlum sarmaş dolaştınız. Gördük işte, neyini inkar ediyorsun?
Yo. Hani Ayfer benim eski bir arkadaşım, siz de biliyorsunuz. Şimdi hassas bir dönemde ya. Onun teselliye ihtiyacı var diye ben.
Anne seni Alper'cim. Bize bir şey açıklamak zorunda değilsin.
Sağ olun. Da Rıza Baba'ya söylemezsiniz değil mi?
Vallahi o sana bağlı. Bizi hoş tutarsan tabii ki söylemeyiz kardeşim.
Nasıl hoş tutacağım sizi?
Mesela öğle yemeği ısmarlayarak başlayabilirsin.
Bak bomba fikir ha. Canım ne zamandır döner istiyordu.
Çok iyi olur.
Ya aşk olsun vallahi billahi ya. Ya sizin istediğiniz döner olsun. Ben size dönerin kralını ısmarlarım ya. Aşk olsun ya. Ama söylemezsiniz ekibe değil mi?
Bakacağız kardeşim, bakacağız. Hadi al. Hadi. Hadi.
Ay.
Hadi hadi.
Ben dışarı dışarı.
Aa Tahsin.
Hadi canım.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.